Evet, yerimizi ayarlayalım. Bir First videosuna daha hoş geldiniz. Söylemeye gerek yok. Artık burası sizin her zaman kullandığınız adres haline geldi. Sabah, öğle, akşam saatlerinde First ile birliktesiniz. Önce tüm milletimizin, Atatürk'ü seven, Cumhuriyet'in değerlerine inanan tüm insanlığın geçmiş Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayayım. İnşallah Cumhuriyet'in 100. yıl dönümünü daha iyi şartlarda, daha müreffeh, daha barış içinde, daha huzur içinde kutlama şansına da kavuşuruz. Evet, bugün değişik bir şey yapacağım. <laughs> Borsadan konuşacağım. Evet, borsadan konuşacağım. Çünkü kısa vadeli tehlikeler, uzun vadede de çok önemli fırsatlar görüyorum. Şimdi diyeceksiniz biliyorum, ya baba yani 1000 tane borsa videosu var. Sen zaten ihtiyar adamın birisinde söylesen tersi çıkıyor. Bu işlere niye giriyorsun diye. Önemli bir şey söyleyeceğimi düşünüyorum. Bu yüzden de alay edilme riskini göze alarak bir borsa videosu çektim. Bence borsada balon mu, fırsat mı videosunu izledikten sonra başka hiçbir borsa videosu izlemeyeceksiniz. Bütün borsa videolarına sizin beyninizi kapatacağım. Başlamadan önce bir kez daha bu yayına da sponsor olan Cambly Kids'e teşekkürlerimi sunuyorum. Kendileriyle 3 yıldır işbirliği yapıyoruz. Ve sanırım yalnız bize değil aynı zamanda Türk gençlerine de çok faydalı bir hizmette bulunuyoruz. Gelelim konumuza. Vallahi sevgili arkadaşlar, 2022 hakikaten yani tam anlamıyla feci bir yıl oldu. Tasarruf sahipleri açısından konuşuyorum. <clears throat> Klasik tasarruf sahibi parasının büyük kısmını mevduatta tutar, BES'te tutar. Bazen banka bonosu satın alır. Bazen de işte devlet tahvili alır ya da devlet tahvili ve hazine bonosu içeren B tipi fonlara, portföy yönetim şirketlerine gider veyahut da BES ve otobes yapar ki orada da bol miktarda hazine kağıdı var. Bunların hepsi bu sene enflasyona mağlup oldu. Bu nedenle de tabii ki birikimci, yatırımcı, hatta spekülatör oldu ve getiri avına çıktı. Gittiği ilk yer konuttu. Konut fiyatlarında artış devam etse de o biraz fiktif çünkü artık konut satışları azaldı. Kiralarda da zirve yapıldığını okuyoruz. O yüzden orada su bitti diyebiliriz. Şimdi biraz daha aşağı indireyim. Tabii sonra borsaya aktı para ve borsa dolar bazında takriben %50 prim yaptı. Şimdi Atilla Yeşilada çok yaşlı bir adam ve kaşar olduğu için %50 prim yapan her şeyden korkar. Ve sorar kendisine. Ya başından beri bu işin içindeydim. %50 para kazandım. Dolar bazında hem de devam edeyim mi? İşte bu soruya cevapları arayacağım. Cevapları da birkaç aşamada izleyelim. Bir, Kısa vadede tehlikeler olduğunu düşünüyorum. Kısa vadeyi nasıl tanımlıyoruz? Artık Türkiye'de kısa vade bugünden seçimlere kadar geçecek olan dönem. Uzun vadede seçimlerden sonra olan dönem. Kısa vadede gerçekten bir takım risklerin biriktiğini düşünüyorum. Ve yani seçimler Mayıs'ta mı, Haziran'da mı yapılır, oraya gelmeden borsanın çok ağır bir darbe yiyeceği düşüncesindeyim. Eğer alım yaparken zamanlamayı, yani dipten alayım, tepeden satayım gibi bir strateji izliyorsanız ve borsayı radarınıza almışsanız bence bu bahsettiğim olası tehlikelere, tuzaklara bir göz atın. Eğer aklınız yatarsa onları bekleyin. Bu fiyattan borsa almayın. Ama kısa vadede de bu borsa yükselmez diyemem. Uzun vadeye geldiğimizde, <clears throat> özür diliyorum. Borsanın performansı büyük ölçüde seçim sonuçlarına bağlı olacak. Orada da 3 tane senaryodan bahsediyoruz. İşte Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanlığını AKP, MHP Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğu kazanır. O zaman ne olur? İkincisi orta karar bir senaryo. Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanı kalır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çoğunluğu altılı masa dediğimiz eski Millet İttifakı'na ve hatta ana muhalefet partilerine geçer. Üçüncüsünde de tabii iktidarı tamamen kaybeder Sayın Erdoğan. İşte Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, kimse Cumhurbaşkanı ve altılı masada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğu ele geçirir. Tüm bunların borsa değerlemeleri üzerinde çok önemli bir etkisi olacak. Ve ben asıl bunu tartışmak istiyorum. Ve bu senaryolardan bir tanesinde çok büyük para kazanırsınız. Bunun hangisi olduğunu da açıklayacağım. Evet sevgili arkadaşlar, Cambly Kids gerçekten çok büyük bir hizmet sunuyor. 4 yaşından itibaren çocuklara online İngilizce eğitimi veriyor. Bu eğitim fevkalade pratik. Bu eğitim verenler ana lisanı İngilizce olanlar. Ben birkaç tanesiyle sohbet ettim bu sponsorluğu kabul etmeden önce. Bir İngiliz, bir de Güney Afrika'da, onların da ana dili İngilizce. Cambly Kids'e çalışan, hizmet veren değerli eğitimcilerle sohbet ettim. Dolayısıyla çocuğunuz öyle standart televizyonda konuşulan İngilizce değil, arzu ettiğiniz aksanda da İngilizceyi öğreniyor. Ve bu klasik bir eğitim değil arkadaşlar. Yarım saatlik sürelik programlarda çocuğunuz kendi istediği branşta keyif alarak ilerliyor. Kızınız veya oğlunuz balerin mi olmak istiyor? Ya da futbolcu mu olmak istiyor? Belki de mühendis olmak istiyordur. Ya da kızımız astronot olmak istiyordur. <clears throat> Bütün bu konularda bir bilgiye sahip olan ve ilk önce çocuğunuza temel bilgiyi verdikten sonra onun üzerine inşa edip onunla birlikte ilerleyebilecek ve onun sorunlarını teşhis edip o konulara yoğunlaşabilecek bir öğretmen kadrosuyla çalışıyorsunuz. Tabii Program arkadaşlar, şimdi şunu açıkça söylemek lazım. Yani bugün artık Türkiye'de para kazanmak çok zor. En iyi üniversiteleri bitirmek de yetmiyor. Para kazanmanın en garantili yollarından biri çok iyi bir yabancı dil konuşmak. Ve eğer benim dalımda, branşımdaysanız, ama pek çok branşta da böyle, İngilizce bilmeniz şart. Yani iş yazışmalarını ve literatürü takip edecek kadar okuma ve iş dünyasında veyahut da işte hangi branşta, belki bir balerinsiniz, bir uluslararası bale gösterisine gittiniz. Orada diğer balerinlerle, hocalarla konuşmak için İngilizce bilmeniz şart. Dolayısıyla benim şahsi fikrim, çocuğunuza yapabileceğiniz en güzel yatırım ona İngilizce öğretmek. Ve bunu tabii özel hoca tutuyoruz, dershaneler var. Hali vakti yerinde olanlar çocuklarını yurt dışına gönderip lisan eğitimi aldırtıyorlar. Hepsi makul. Çocuğumuz için ne yapsak yetmez. Onlar bizim en büyük hazinemiz ama <laughs> çoğumuzun maddi varlığı biraz önce söylediğim gibi bayağı eridi. İşte Cambly bunlara bir alternatif sunuyor. Haftada 3 defa, bir defa, 2 defa ne kadar isterseniz. Çocuğunuzun istediği saatlerde derslerine ve okuluna engel olmadan ve üstelik bu yarım saatlik seansları kaydedebiliyor veliler. İstedikleri zaman kendileri de seyredebiliyorlar. Çocukların ilerleme kaydettiğini gerçekten görebiliyorlar. Çocuk gerçekten keyif alıyor. Çünkü dediğim gibi bu teknik İngilizce eğitimi değil. Oturup kelime ezberlemiyorsunuz. Oturup işte ne bileyim zarflarla, fiillerle, masterlarla, masterlerle neyse uğraşmıyorsunuz. İlgi duyduğunuz alanda kendi branşınızda pratik konuşmayı öğreniyorsunuz. Tabii fiyatlar da gayet güzel. Özellikle şimdi bir indirim var. Bu videonun altına bakarsanız Atilla Yeşilada'ya sponsor olanlar <laughs> sponsor oldukları için o linki tıklarsanız özel bir indirim alacaksınız. Ben samimiyetle inanıyorum. Çocuğunuza en iyi yapabileceğiniz iyilik ona İngilizce öğretmektir. Ve ne kadar küçük yaşta başlarsanız, büyükler için de var bu arada, Cambly'nin ayrı programları var ama ne kadar küçük yaşta başlarsanız o mükemmel sünger gibi esnek beyin her şeyi emiyor ve 10-15 yaşlarına vardığında çocuğunuz kendi ana dili gibi İngilizce konuşabilir. Bu fırsatı kaçırmayın diyorum ve yeniden borsaya dönüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle borsanın bu seneki performansına bakarsak, tabii yani enflasyon yükseldi. Siz KKM'yi uydurdunuz ve mevduat faizlerini fixlediniz. Mevduat faizi de 13-15'te kaldı ve enflasyon 80'e koşarken çok geride kaldı. Sonuçta da şöyle bir şey çıktı karşımıza, şöyle bir manzara çıktı. Gördüğünüz gibi kırmızı çizgi borsanın bu sene Borsa İstanbul 100'ün, BIST 100 endeksinin TL bazında performansı çok şaşırtıcı değil. Ama şuna dikkatinizi çekerim. Mevduatla, dolarla veyahut da devlet tahvili ya da klasik bir BES portföyle karşılaştırdığınızda TL bazında Yine de borsaya yatırım yapanların çok büyük paralar kazandığını, daha büyük paralar kazandığını göreceksiniz. Alttaki mavi çizgi çok belirgin değil. Yani oynamayı göstermiyor tam ama dolar bazında performans orada da 1.6'lardan 2.1'e falan geldik galiba. Hafta sonu itibariyle değil de hafta başı itibarıyla. Orada da dediğim gibi %50 civarında bir prim var. Peki bu noktadan sonra ne yapacağız? Bir şunu söyleyeyim. Yani borsadaki şirketlere FK bazında, EBITDA bazında, piyasa defter değeri bazında bakarsanız fevkalade ucuz görünüyorlar. Ama arkadaşlar bu değerlemelerin gerçek olduğunu düşünmüyorum. Sebebi de şu. Enflasyonu 80 olan ve gelecek senede en az %50 enflasyon üretecek olan bir ülkenin enflasyon muhasebesine geçmesi lazım. Enflasyon muhasebesine geçtiğimizde ancak, yani bilançoyu ve gelir tablosunu enflasyonun yarattığı hasardan arındırarak yayınladığımızda hangi şirketin ne kadar karlı olduğunu görürüz. Bence özellikle bankalarda ama bütün şirketlerde karlar patlayacak, enflasyondan dolayı patlayacak. Bunları enflasyondan arındırdığınızda karşınıza bambaşka bir manzara çıkacak. Yine aynı şekilde hatırlayalım arkadaşlar. Şu anda karların büyük bölümü %25'ten kredi almaktan kaynaklanıyor. Yani siz %25'ten kredi alıp mal alıp bunu satsanız ve enflasyon kadar fiyat artışı yapsanız %80 fiyatlarınız artar. Ne güzel abi işte yani bundan daha iyi para kazanma yöntemi yok ki. Bu yüzden fevkalade, fevkalade dikkatli olmalıyız. Ama borsa gitmeyecek de diyemem. Niye diyemem? Çünkü şöyle bir görüş var. Bunu işte hükümete yakınlığıyla bilinen Türkiye Gazetesi'nin dolar kahini üstadımız Necmettin Batırel iddia etti. Bakın kendisi ne diyor? Doları değil herhalde bu dolar ya da Amerikan doları kahini olacak. Necmettin Batırel KKM çözülecek, borsa 9000 olacak demiş. Necmettin Batırel'e saygım sonsuz. Bu konuda yorum yapan hiç kimseyi eleştirmekten hoşlanmam ama birisi size borsa %125 değer kazanacak diyorsa biraz dikkatli olun onun görüşlerini almakta. Peki bu görüşün bir gerçeklik payı var mı? Var, var, var arkadaşlar, doğru. Çünkü artık KKM'de mevduat tutmakla düz TL mevduat tutmak arasında fark kalmadı. Yaz boyunca dolar Türk lirasına karşı hemen hemen hiç değer kazanmadığı için ha TL mevduat yapmışız, ha KKM yapmışız, aynı faizle alıyorsunuz. Ve mesele şu, her iki faiz de enflasyonun kat be kat altında kalıyor. Ya bir anlamda ben şöyle hesaplıyorum kendi açımdan. Ben TL mevduat tuttuğum her ay bankaya %3 civarında, enflasyonu yükseldiği aylarda %4 civarında parayı hediye ediyorum. Ana paramdan satın alma gücü bazında %4'ünü bankaya veriyorum. Dolayısıyla evet, Eğer bu kur politikası değişmezse, Türk lirasının bir miktar değer kaybına izin verilmezse ki herhalde verilmeyecek, öyle gözüküyor. O zaman KKM cazibesini yitirecek. Ve doğru, KKM'den çıkan paraların da bir kısmı muhakkak borsaya gelecek. Ama burada bir bit yeniği var. Çok önemli bir nokta var. Arkadaşlar, KKM bankaların yaptığı bir şey. Bankaların mevduatı çözülmeye başladığında, bankalar kredi veremeyecek, kredi verecek kaynağı bulamadığında ne yapacaksınız? Dolayısıyla KKM'nin çözülmesi fon akım bazında borsaya bir ilgi yaratırken aynı zamanda banka hisselerinin değerini de düşürecek. Bankalarla ilgili parantez açalım çünkü biliyorsunuz ben Integral Forex'te de Artunç'la videolar çekiyorum ve çok sevdiğim meslektaşım, yayındaşım var Işık Kök'te. Onun dünkü videosunu da Kumdan Kale başlıklı videosunu da izleyin. Orada da bankalar hakkında güzel şeyler söyleniyor. Pardon, bankaların sorunları açıklanıyor. Yine Güldem Atabay, mesele ekonomide sistemik risk nedir diye bir video çekti. Orada bankaların çok büyük zorluklarla karşı karşıya kaldığını görmemiz lazım. Bu yüzden de belki geçen hafta banka hisselerinde satış oldu. O da şu: bankalara zorla çok düşük faizli devlet tahvili aldırılıyor. Bankaların mevduat faizleri baskılanıyor. Bankaların kredi faizleri baskılanıyor. Eğer kredi faizini arttırmaya kalkarlarsa daha fazla düşük faizli devlet tahvili alıyor. Bütün bunları topladığınızda banka karlı gözükse de aslında enflasyondan arındırdığınızda bankaların karı olmadığı gibi sermayeleri de aşınıyor. Eğer gelecekte bir noktada Türkiye'nin bu akıl dışı Alice Harikalar Diyarı'nda Peter Pan ülkesi faiz ortamından çıkıp faizlerle enflasyonun at başı koştuğu bir dünyaya geçeceğimizi kabul ederseniz, ki edin, çünkü bu sürmez. O zaman bankaların mevduatı 3-4 misli pahalı olacak. Buna karşılık o mevduatı getiriye çevirdikleri devlet tahvilleri 5 yıl ellerinde patlayacak ve belki de şu anda %24, %25 ile kredi alıp bunu rahatlıkla ödeyen şirketler kredi faizleri de enflasyon düzeyine yükselince ödeyemez hale gelecekler. Bunları söyleyen tek ben değilim. S&P'nin geçen hafta yayınladığı bir rapor var. S&P Kredi Derecelendirme Kuruluşu'nun araştırma grubu bu. Bir süre ekranda tutayım, alttaki linki görün. Eğer yorum gelirse yazarım da. Türkiye bankaları yurt dışına kredi bulmakta zorlanıyor diyor. Çünkü kötü kredileri kuvvetle hızla artıyor diyor. Detayları fazla okumayacağım ama S&P'nin hesabına göre batık, takipte olan veyahut da takibe düşmesi çok yüksek ihtimal taşıyan kredilerin miktarı 46 milyar doları geçmiş arkadaşlar. 46 milyar dolar, 1 trilyona yakın geri ödenmesi zor kredi taşıyor bankalar. Bakın dikkat edin. Bu taşıdıkları kredi riski. Daha konut piyasası patlarsa inşaatçılar kredileri ödeyebilirler mi var? Ve bir de dediğim gibi yani faizler normalleşirse bankalar çok ağır dayak yiyecek. Bankaları bir kenara bırakalım. Tamam, bankaların dışında borsa cazip mi sorusuna cevap verelim. Yani arkadaşlar <clears throat> eğer hükümet hakikaten KKM'den çıkan parayı borsaya yönlendirme niyetindeyse borsa yükselir. Ama ben seçimlerden önce yine düşeceğini zannediyorum. Bunun en önemli sebeplerinden biri, bir yandan para basıyorsunuz, bir yandan kredi veriyorsunuz, bir yandan halk mevduattan kaçıyor. Bunun dövize sirayet etmemesi imkansız. Döviz kurlarını burada tutmakta zorlanacak hükümet. Yani gelecek sene enflasyon %50 olacaksa normalde önümüzdeki 12 ayda doların da TL'ye karşı %60 civarında değer kazanması lazım. Merkez Bankası'nın artık dövize müdahale edemediği bir senaryo düşünün ki bence o günler geliyor çünkü içeride döviz talebi patlayacak. O zaman döviz fena halde yükselecek. Döviz fena halde yükseldiğinde de borsa şirketlerinin karları düşecek. Borçlu olanların karları düşecek. Her şeyden önce döviz daha cazip olduğu için insanlar borsadan kaçıp dövize koşacaklar. Bu kendi başına olmasa dahi yaptırımlarla olabilir. O konuda şimdi ben Erdoğan Putin'le anlaşma yaptı mı, işte bedava doğalgaz karşılığında biz Rus şirketlerinin Türkiye üzerinden yaptırımları delmesine izin verecek miyiz? Bilemiyorum. Elimde kanıt yok. Çok samimi söylüyorum. Şüphelenirim Sayın Erdoğan yapabilir böyle bir şeyi. Ama kanıt yok. Ama Batı'da kanıt var herhalde. Çünkü Batılı heyetler sürekli sürekli Türkiye'yi ziyaret ediyorlar. Ve yani biz Putin'in Ukrayna Savaşı'nı kazanmasına yardım edecek ölçüde bir yaptırım delinmesine göz yumuyorsak da çok can yakıcı yaptırımlar gelecek. Nasıl yaptırımlar gelecek? Yani Türk banka ve şirketleri, hatta hazinesi Amerika ve Avrupa bankalarından artık borçlanamayacak. Bu durumda da tabii önümüzdeki 12 ayda 160 milyar dolar ödenmesi gereken borç var. Bunları yenileyemeyeceksiniz, ödemek zorunda kalacaksınız. Merkez Bankası'nın rezervleri tükenecek. Dolayısıyla seçimlerden önce bir döviz şokunun fevkalade, fevkalade yüksek ihtimalli olduğunu düşünüyorum.
Ve işte o zaman tabii borsada diğer bütün TL cinsinden mali varlıklar gibi çökecek. Eğer alım alıcı yapacaksam o zaman yaparım. Peki seçimlerden sonra ne olur? Bütün bunları atlattık. Ben uzun vadeli yatırımcıyım. 1,5 yıldır galiba BIST 30 endeksini tutuyorum bir fon şeyinde, bir fon olarak ve hiç dokunmadım. Çünkü ben borsa seçim sonrasına yatırım yapıyorum. Seçimde 3 senaryo var. Bir, bence en az makul, yani en az olası olanı Erdoğan Cumhurbaşkanı, AKP, MHP yine meclis yönetir. Burada Türkiye'yi yani felaket bekliyor arkadaşlar. Şu anda her şey bastırılmış, serbest piyasaya müdahale edilmiş, izlenen ekonomi politikalarının hiçbir aklı mantığı yok. Seçimden sonra da bunları düzeltmeye kalksanız da ekonomi Türkiye çok ciddi bir krize girecek. Ve bu sebepten dolayı da borsa çökecek tabii ki. Dolayısıyla bu iktidarın devam ettiği bir senaryoda ben borsada alıcı olmam. Bir ara senaryo var. Bunu anketlere dayanarak söylüyorum. Yani anketler Cumhur İttifakı'nın Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğu kaybedeceği konusunda neredeyse kesin. Ama Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Sayın Erdoğan'ın şansı var. Karşısına çıkacak rakibe bağlı, kendisine özel bir itibarı var vesaire. Erdoğan Cumhurbaşkanı oldu. Fakat Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğun altılı masa ya da Millet İttifakı ya da ana muhalefet partilerine geçtiği bir ortamda çok kötü bir belirsizliğe giriyoruz. İki tane patron var. Cumhurbaşkanı başka türlü söyleyecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi kanun çıkartarak onun söylediğinin tersini yapacak. Bu maksimum belirsizlik yalnız iş dünyası değil, sizin yatırım kararlarınızda da kendini gösterir. Bu şartlar altında borsada prim beklemiyorum. Ha çöker mi? Çökmeyebilir de. Çünkü bu ortam 1-2 yıl sürebilir. Anında ekonomik krize mani olmayabilir. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhurbaşkanı pazarlık eder vesaire ama ekonomide de ahım şahım performans göremezsiniz. Dolayısıyla ekonominin iyi performans göstermediği bir dönemde şirketlerin de para kazanmasını beklemiyorum. Buna ek olarak da eğer bu bahsettiğim senaryoda uzun süre bu faiz baskısı, düşük faiz baskısı devam edecekse bir noktada bankalar havlu atacaklar. Yani biz daha fazla menkul kıymet alamayız. Biz daha fazla bilanço riski taşımayız derler. Dolayısıyla o senaryo da çok cazip değil. Eğer o senaryoya inanıyorsanız seçimlerden önce karınızı elde ettiğinizde satın. Ama bence en olası senaryo belki %75. Türkiye'yi seçimlerden sonra muhalefet yönetecek. İşte Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu olabilir, Kılıçdaroğlu, Mansur Akşener olabilir, fark etmez. Ve altılı masanın milletvekilleri de çoğunluğu ele geçirecekler. Türkiye daha ortodoks, daha geleneksel, daha alışılmış politikalara geçecek. Bunları bu arada bir önceki videomda İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı, ekonomi politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Bilge Yılmaz'la tartıştım. Yani ne yapmak istiyor altılı muhalefet? Görmek istiyorsanız bir göz atın o videoya.
Ben şahsen ikna edici buldum. Yani para politikası bağımsızlaştırılacak, bütçeye tasarrufa gidilecek, kredibilite artırıcı <coughs> tedbirler alınacak, işte sosyal güvenlik bütçesi artırılacak, Batı'yla ilişkiler daha sağlam bir temele oturtulacak ve Türkiye'ye dışarıdan sermaye yağacak. Benim hayal senaryom bu. Yani şu anda borsa 2.1 sentse böyle bir hükümet kurulduğunda bu politikaları ilan ettiğinde 2-3 ay içinde 3 sente, 4 sente kadar gideriz. Bu 1999'da rahmetli Ecevit IMF programını imzaladığında da oldu. 3 misli filan dolar bazında prim yaptı borsa. Ben buna inanıyorum. Dolayısıyla elimdeki hisse senetlerini satmaya hiç niyetim yok. Seçim bittikten sonra artık o bahsettiğim 3 sent, 4 sent gibi değerlere çıktığında durumu yeniden değerlendirir. Belki başka menkul kıymetlere geçerim. Siz de eğer bu senaryoya inanıyorsanız fırsat kollayın. O zaman borsada gerçek bir fırsat var. Ama diyorsanız ki yok canım Erdoğan kazanır. AKP, MHP de kazanır ya da Erdoğan yazan Cumhurbaşkanlığı kazanır. Açıkçası borsada artık kar realizasyonu zamanı gelmiş olabilir. Veyahut da işte ne zaman bir kur şoku bekliyor Atilla derseniz kış aylarını çıkartmamız zor olacak. Kış, soğuk kış bastırmadan borsada karımı zararımı tahsil eder. Neyse çıkar nakde ve likte dönerim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım katılırsınız. Değişik bir borsa videosu, değişik bir bakış açısı, makroekonomik ve siyasi açıdan borsanın geleceğini yorumlamaya çalıştım. Takdir ederseniz paylaşırsınız. Tabii ki bir kez daha sponsorluğumu yapan Cambly Kids'e minnettarım. Çocuklarınız varsa programlarını bir denemenizi rica ediyorum. En son olarak da daha derin ekonomi konularına girdiğim bir özel ya da katıl kanalım var. Çok ufak bir ücret karşılığı ona da abone olup daha fazla föş videosu <laughs> seyredebilirsiniz. Bilmiyorum böyle bir isteğiniz var mı? Ve artık Instagram'da da varım. Ara sıra canlı yayın yapıyorum. Sık sık paylaşım yapıyorum. Rahmetli Atatürk hiç aklımdan çıkmıyor ki yüce atamız. Hep onun şeyiyle yaşıyorum. Yol göstermesiyle. Instagram'da da Atilla Yeşilada'yı takibi alabilirsiniz. Hepinize keyifli haftalar diliyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere.